Dolandırıcılar, yasal takibin önüne geçmek ve mağdurları ikinci kez tuzağa çekmek amacıyla dünya çapında tanınan ve güvenilir kurumların adını kullanarak aldatıcı faaliyetlerini sürdürmektedir. Hakkında çok sayıda şikayet ulaşılan bu yanıltıcı girişim, MetaQuotes firmasının destek birimi adı altında yürütülmektedir. Bu yapı, daha önce zarara uğramış yatırımcıların bilgilerini kullanarak onları sahte iddialarla tekrar kandırmayı hedeflemektedir. MetaQuotes, MetaTrader beş gibi yasal ve uluslararası düzeyde güvenilir bir platformun sağlayıcısıdır. Ancak bu ad kullanılarak yatırımcılara bakiyeniz blokelendi veya belirli bir miktar gönderirseniz paranız iade edilecek gibi söylemlerle yaklaşılması tamamen asılsızdır. Söz konusu yapı, yatırımcıların fonlarını ele geçirmek için oluşturulmuş bir hile düzenidir ve iletişim genellikle sahte WhatsApp profilleri aracılığıyla sağlanmaktadır. Bu kişilerin kimlikleri ve bağlantıları gerçek kurumla hiçbir şekilde ilişkili değildir. MetaQuotes destek adı altında yürütülen bu aldatıcı faaliyetlerde en yaygın yöntemlerden biri daha önce mağdur edilmiş yatırımcıları yeniden hedef almaktır. Dolandırıcılar, önceki yasa dışı işlemlerden elde ettikleri veya kendi ağlarında paylaştıkları kişisel verilerle mağdurlara ulaşıp sahte bir güven ortamı yaratmaktadır. Ardından bakiyeniz bloke edildi veya hesabınızda uyuşmazlık var gibi bahanelerle ek ödeme taleplerinde bulunmaktadır. Bu yöntem mağdurlardan ikinci kez para sızdırmak amacıyla tasarlanmıştır. İletişim sürecinde MetaMask ya da Erdem Akar gibi sahte kimlikler kullanan kişiler, kendilerini yasal bir kurumun destek temsilcisi gibi tanıtarak güven kazanmaya çalışmaktadır. Kurumsal bir adın kullanılması, birçok yatırımcının durumun aldatma amacı taşıdığını geç fark etmesine neden olmaktadır. Bu durum, yasal süreçlerin de gecikmesine yol açmaktadır. Bu tür yanıltıcı faaliyetlerin mağduru olunması halinde, sürecin hukuki açıdan doğru yönetilmesi ve maddi kayıpların önlenebilmesi için blok zincir ve bilişim hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinden profesyonel destek alınması son derece önemlidir.